Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi on iki bin dokuz yüz yetmiş beş kupayım ve tam olarak yirmi beş kupa sonra on üç bin kupa olacağım. Ve bu kupaya kadar hep kendi taktiğimle kastım arkadaşlar, bildiğiniz taktikle. Şimdi tekrar da o taktiği göstereceğim. Gördüğünüz gibi zaten sekiz bitim altı yüz on beş kupaydı. Shelly beş yüzdeydi, altı yüze yaklaştırdım arkadaşlar. Yine Bull beş yüzdeydi, Edgar beş yüzdeydi. Bunlar dört yüz ellilerde falan da arkadaşlar. Hepsini böyle böyle kastım altı yüze kadar arkadaşlar. altı yüz sınır koydum. Daha kasılmamış karakterlerim de var. Yani bu da demek oluyor ki daha hala kasmaya devam edeceğim. Bu video on üç bin kupa olma videosu, fakat taktiğimle beraber taktiğimi de göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki efsane kupa kasma taktiğim vardı arkadaşlar. Onu göstereceğim birazcık da aslında. İsterseniz Edgar'la mı başlasam? Tamam, hadi ilk oyunu Edgar'la oynayalım arkadaşlar. Şimdi bu harita birazcık bu taktik için uygun değil. Çünkü enerji toplayamıyoruz kutulardan. Sadece adam öldürerek enerji toplayabiliyoruz. O yüzden dediğim gibi bu harita birazcık uygun değil. Ama ben yine de taktiği deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi şundan kaçmamız gerekiyor. Çünkü yerimizin kimsenin bilmemesi lazım. Şimdi kaça kaça oynuyoruz arkadaşlar. Hiçbir savaşa girmiyoruz. Sürekli kaçıyoruz. Sürekli kaçmaya ve ikinci olmaya, yani ikinci bile olamasak hiç yoktan üçüncü olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İlk üçe girmemiz gerekiyor ki benim kupam şu anda beş yüz elli, beş yüz yetmiş beş kupa olması lazım Edgar'ın. Yani ilk üçe girmem bile yetmiyor aslında, ikinci olmam gerekiyor. Normal mesela yüz kupalı iki yüz kupalı bir karakterle ilk dörde bile girseniz yeterli oluyor. Hatta üçüncülük bile çok yeterli oluyor. yedi kupa veriyor arkadaşlar üçüncü olmayla mesela. Onlar falan çok iyi. Şimdi benim yerim hala kimse bilmiyor ve şu an yedi kişi kaldı arkadaşlar. İlk üçe kadar falan böyle saklanacağım. Hatta ilk ikiye kadar bile saklanabilirim. Ama El Primo böyle gelirse muhtemelen atlar keserim bunu ölmeden. Tamam, gayet güzel. Böyle canı az olduğu için böyle fırsatlarda değerlendirmekte fayda var. Çünkü Edgar olduğum için arkadaşlar zaten ultim doluyor beklediğim için. Ya süper ya, vallahi bayılıyorum ya. Şimdi hadi birazcık da burada beklek. Şimdi birazcık da burada bekledik ama gaz geldi. beş kişi kaldı. Ultim yeniden doldu benim. Burada Bull var, burada Jesse var. Ortada ne var acaba bilmiyorum. Bu Bull bana saldıracak. Aa, Colt da burada. Şu Colt'u aslında üstüne atlayıp kesebilirim ama riske girmeye gerek var mı? Şu anlık yok. Şu anlık riske girmeye ne gerek var? Hiç gerek yok, evet. Beklemekte fayda var arkadaşlar. Birazcık daha bekleyelim bakalım. Bu arada kupa kasma serilerinin, kupa kasma taktiklerinin devamı için arkadaşlar en az üç bin like gelirse bu videoya bu taktikleri devam edeceğim arkadaşlar. on üç bin kupa olmamın şerefine de bir üç bin like bekliyorum sizden. Hadi bakalım. Şimdi son dört kişi kaldı. Ben birazcık da şurada bekleyeyim. Tamam, Jesse burada, yukarıda Baby var. Ben varım. Bir kişi eksik. Aa, bir kişi de ortada. O da Bull mu? Aynen, o da Bull. Bull şimdi ortayı işgal ettiğini zannediyor. Aha bir dakika, uçtu mu Bibi? Uçmamış lan şurada hala. Şimdi şunlar bir kapışsın, benim ultim var. Ben ultimle ge- geçebilirim. O yüzden şu yolun kapanması umurumda değil arkadaşlar. Ultiyle ortaya atlayabilirim. Bibi onu öldürdü. Şunların birazcık daha kapışması lazım. Hadi birazcık daha kapışın oğlum, süre yetmedi hadi. Aha, Bibi de ölüyor ve Bibi de öldü. Gayet güzel arkadaşlar. En az ikinci olduk. Hatta birinci olduk. <laughs> Çok güzel oldu be.
Direkt birinci oldum arkadaşlar. Bu taktik gerçekten çok işe yarıyor. beş yüz seksen dört kupa oldum. Ve oğlum son on beş kupa kaldı. Oğlum bu on beş kupayı da farklı karakterlerle yapayım ya. Yani farklı karakterlerle de bu taktiği göstermek istiyorum size. Sütüyle mi oynasak lan? Sütüyle de bayağıdır oynamıyorum ki. Vallahi canım bir Emz'le oynamak istedim niyeyse. Hadi Emz'le oynayalım birazcık. Emz de beş yüz on bir kupada kalmış. Ya ben bunları kasacağım arkadaşlar. Zaten on dört bin kupa oldum videosu da. Ya kısa bir süre sonra gelir. Normalde on iki bin kupa olalı ben iki hafta falan oldu arkadaşlar. Normalde haftada bir kupa kasma videosu atıyordum ve o haftada zaten bin kupa kasmış oluyordum en az. Ama niyeyse bu hafta böyle ne bileyim ya biraz zor geçti arkadaşlar. Çünkü hem kupa kasamadım hem ne bileyim işte böyle artık sıkıldım falan, gittim savaş topu falan oynadım eğlencesine. Yani hiç kupa kasmaya çalışmadım böyle. Mini game falan oynadım arkadaşlar. Yani niyeyse böyle kupa kasasım gelmedi ama kupa kasmaya tam gaz devam edeceğim. Tabi siz desteklerinizi esirgemezseniz eğer üç bin like gelirse mesela bu senin devamını çekerim de oğlum ben burada bekliyorum diye hemen dört kişi kaldı bile ya. Şu an görevi bitirdik bile yani taktiği. Ya bu taktikleri çok seviyorum ya gerçekten. Yani ben bunları çok seviyorum. Bayılıyorum ya böyle taktiklere. Çünkü gerçekten burada bekleyerek hiçbir şey yapmadan kupa kasıyorum ya, aşırı hoşuma gidiyor. <laughs> Şimdi Emz biliyorsunuz ki uzaktaki karakterleri tek atıyor. Ne yapıyor lan o? O da öldü, üç kişi kaldı. Crow var şurada. Burada da Brock var. Ben o zaman gideyim saldırayım bunlara. Şimdi o bana ultiyi attı ama hiç değdiremedi. Gayet güzel. Tam nerede olduğumu da bilmiyorlar arkadaşlar. Tamam, şu an ortanın ele geçirdim ortayı. Ortayı işgal ettim arkadaşlar. O yüzden buradan kimseyi sokmamayı düşünüyorum. Evet, Brock da öldü. Tamam, Brock beni öldürür muhtemelen. Çünkü altı enerjisi var arkadaşlar. Benim hiç enerjim bile yok. Ama yine de vurmaktan tabii ki de vazgeçmeyeceğiz ve vuracağız. Hatta ultim gelirse belki öldürebilir bile. Ama daha gazlar bile gelmemiş. O koştu bir vurdu, yarım canım gitti ya. Bu ne böyle ya? Altı enerjisi olduğu için arkadaşlar. Ve burada da enerji toplayamadığımız için. Oğlum öleceğim lan, vallahi öleceğim şimdi. Oba, öldüm. O da güzel oynadı. Tamam, güzel, ikinci olmak da gayet iyidir. Hatta kaç kupa kaldı? Oo. yedi kupa kaldı lan. Ana. Oğlum ne çok bitti lan. Vallahi ne çok bitti. Mega kutu mu verecek bana? Bakıyorum. Aynen, burada mega kutu gelecek arkadaşlar. Burada var mı bir şeyler? Hadi buradan da bir tane büyük kutu açarız arkadaşlar. Hatta şu rozet paketini de alayım da. Oğlum şimdi kimle oynasam ya? Şimdi taktik yapmayın da direkt birinci olmaya çalışayım arkadaşlar. Nasıl, ne dersiniz? Bence güzel fikir ama hangi karakterle? Yani ne bileyim, tikli oynamak çok istiyor canım da. Hadi ben Belle ile birinci olmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, on üç kupa olacağız. Şimdi bu haritada hiç enerji kutusu olmadığı için direkt birilerini öldürerek enerji alabilirsiniz arkadaşlar. O da zor olabilir. Hatta bazıları için bayağı zor olabilir. Bakayım ortada biri var mı? Şu an görünmüyor. Şu Frank'i öldürmem lazım ama benim. Frank'ciğim buraya gelir misin Frank'ciğim? Hadi oğlum beni uğraştırma ya. Bak zaten kupası az karakterlerdeyiz. Hadi oğlum gel buraya. Heh, hadi oğlum aferin sana. Ama kaçma oğlum, buraya gel. Ya oğlum canını fullledi bu tekrardan ya. Oğlum benim bunu öldürmem imkansız arkadaşlar ya. Vallahi imkansız. İlk dörde girersem on üç bin kupa olacağım da ben ilk dörde değil birinci olmaya çalışıyorum. Ya şunu mumlar da kır ya. Bakalım içeride birileri var mı? İçeride selamun aleyküm. Aha birileri var mı? Derken öldü.
Oğlum ne yaptın lan? Vallahi direkt tek attı ha. iki kupa geldi. üç yüz otuz oldu. beş kupa sonra <laughs> on üç bin kupa alacağım. <laughs> Ya niyeyse hem çok komik hem de çok heyecanlıyım ya. Ulan hangi karakterle oynasam ya? Vallahi oynayacak karakter bulamıyorum arkadaşlar artık. Lan B ile oynayacağım ya. Tamam, bayağıdır B ile oynamıyorum. Hadi B ile oynayalım. Ya ne bileyim arkadaşlar, vallahi Brawl Stars'ta kupa kasa kasa kafayı buldum artık ya. Vallahi kafam güzel oldu ya. Oğlum sıkıldım lan artık kupa kasmaktan. Sürekli aynı şeyleri yapıyorum lan. Vallahi biraz da farklı şeyler yapmak istiyorum. Ama Dynamike'cim sen benimle uğraşırsan böyle olmaz ki Dynamike ya. Vallahi ayıp ediyorsun ha. Oğlum vallahi küseceğim şimdi sana birazdan. Vallahi sana küseceğim. Hadi gel buraya, gel çık karşıma. Oğlum öldürecek bu çocuk beni, hayır. Vallahi öleceğim ya, bir saniye canım yenilensin de arkadaşlar. Şu an özel ateşim var zaten. Özel arı, arılı ateşim var. Eğer onu atarsam çok vururum da atamam ki şu an. Hapşuracağım. Hapş. Ay hapşurdum. Tamam. Şu an yorumlara çok yazabilirsiniz, evet. <laughs> Oğlum ya hiçbir zaman videomda hapşurmamıştım, ilk defa videoda hapşurdum. Güzel. Oğlum öldürecek bu çocuk beni ya. Ya şurada iki dakika hapşurdum ya. Ya birazcık birazcık saygı ya. Biraz saygı, hapşuruyorum şurada ya. Ya arkadaşlar vallahi hiç uğraşamayacağım. Ver oğlum bana bir tane adam gibi karakter ver. Ver sütüyü ver hadi, tamam. Sütüyle direkt girelim arkadaşlar hemen. Tak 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 birinci olalım ve çıkalım. Yeter artık, sıkıldım ya. Vallahi sıkıldım ya. Tamam şimdi ne yapsak, şurada sekiz bit var. Şurada Shelly var. Ben yine ortaya doğru mu oynasam? Ya sütüyle ortaya doğru da çok oynamak istemiyorum. Enerjim olsa oynardım ama enerjim olmadığı için çok oynamak istemiyorum. Şurada bir kardeşim var. O bir kardeşime değil de ben şu B B oynasam daha iyi olabilir benim için. E Bibi ne oldu Bibicim? Oğlum bir saniye, ben hangi birinizle oynayayım? Ya illa diyorlar ki abi sen taktiğini yap, kupanı al çık git diyorlar. Ama ben işte eğlenmek istiyorum. O yüzden bana hiç eğlence şansı tanımıyorlar. Vallahi ayıp ediyorsunuz ya. Vallahi ayıp ediyor oluyor, ayıp oluyor ya. Yine öldüm ya. Hayır. Ya ölemem, tamam tamam vallahi özür dilerim. Arkadaşlar biz en iyisi taktiğe devam edelim. Şimdi bu B benim yanıma geliyor ama neden geliyor bilmiyorum. Oğlum B'ye saldırsanız bana niye saldırıyorsunuz ya? B var ya yanıma geldi kesin. Ah bak gördünüz mü arkadaşlar? Tahmin etmiştim yanıma geldiğini. Oğlum bu ne ya? Herkes birbiriyle savaşıyor. Bu ne biçim bir yer ya? Vallahi neler yaşanıyor şu an hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Vallahi şuradan bile adam çıkabilir şu an. Evet burada Edgar var. Edgar'cığım. Hayır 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 tamam vallahi özür dilerim. Ve en az ikinciyim, gayet güzel. Şunu bir kırayım da ben arkadaşlar. Aklımızı karıştırmasın. Hayır hayır. Oh, oh be çok güzel oldu, çok güzel. Tamam şimdi birinci oldum. Hemen devam ediyoruz, devam ediyoruz, çok iyi. Bakıyorum güzel, beş kupa sonra artık on üç bin kupa oldum. Allah'a çok şükür, yemin ediyorum var ya, sabahtan beri uğraşıyorum ya. Abi beş kupa lazım abi. Daryl beş kupa verir misin? Ya Daryl beş kupa verse ne olur ki ya? Borç kupa oğlum, sadece borç ya. Ben sana bunu vallahi yarın ödeyeceğim ya.
Oğlum beş kişi kaldı lan. Hadi oğlum biri daha ölsün, dört kişi kalsın ve biri daha ölsün, üç kişi kalsın. Ondan sonra ben ölebilirim, evet. Üçüncü olursam sıkıntı yok. Hadi kapışın oğlum, hadi. Aferin aferin aferin. Hadi oğlum, hadi Jesse, öldürebilirsin bu Piper'ı. Sana güvenim sonsuz oğlum. Allah. Dur lan, dur dur. Oğlum ne yapıyorsun ya? Vallahi bir an beni öldürecek zannettim. Aha canım çok az kaldı arkadaşlar. Ulti kullanacak o. Ulti kullanacak. Oğlum hala kullanmadı. Piper'a bak ya. Ulan ne ultiymiş arkadaşlar ya. Ultiyi saklıyor arkadaşlar. Hadi oğlum öldürün artık birbirinizi, hadi. Öldürün şunu artık. Ya arkadaşlar ben gideceğim öldüreceğim de benim de canım az kalacak. Ultisi var, o yüzden saldırmak da istemiyorum. Gayet güzel. O da öldü, öldürdü. Sen bana saldırmadın, gayet güzel, onunla kapıştın. Kapışın oğlum, aferin size. O zaman ben geliyorum, selamünaleyküm. Haha tamam, gayet güzel. Şimdi boyla takım olursak gayet güzel şeyler olabilir bence. Ateş etme bana. Ya Allah'ım, niye ateş ediyorsun oğlum ya, sen burada dönmedin mi? Var ya arkadaşlar, canımız az olduğunu gördü ve bana ateş etti. Ama olsun, Edgar yirmi iki rütbe altı yüz kupa oldu. Artı altı kupa geldi ve on üç bin kupa. İşte bu. Çok güzel oldu. on üç bin kupa oldum. Allah'ım sabahtan beri uğraşıyorum. Böyle bir şey olamaz. Çok yoruldum ya. Kulübe bakın arkadaşlar, altı yüz altmış tane mesaj birikti kulüpte. Ve on üç bin hayırlı olsun yazıyor herkes. Herkes on üç bin hayırlı olsun yazıyor. Ben de o zaman bir tane bunlara kalp atayım. Bir de el sallayayım, evet. Arkadaşlar on üç bin kupa oldum. Bunun şerefine sizden güzel bir like patlaması bekliyorum. Şu mega kutuyu da açmak istiyorum bir an önce. Ve açıyorum. Oo, oğlum altı yazar mı acaba? Hadi üç kere zıplasın açacağım. Bir kere zıpladı, iki kere zıpladı. Bir kere daha zıpla. Zıpladı, açtım. Lan beş yazdı yine ya. beş yazdı yine ya. Niye hep bana beş yazıyor arkadaşlar ya? Oğlum vallahi çok sinir oluyorum şunun beş yazmasına. Bu arada Kupa Ligi'nin bitmesine de on iki on üç saat kalmış arkadaşlar. Kupa Ligi'nin de on üç bin kupada bitireceğim. Gayet güzel oldu, evet. Çok mutluyum şu an arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık bir sonraki bölümde görüşürüz. Bir sonraki kupa bölümü için en az üç bin like gelirse bir sonraki kupa kasma serisi videosu gelecek arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu anda sağda solda çıkan videoları da izleyin. Tamam mı? Hadi görüşürüz.